WOLVOX ERP programında banka modülünü kullanarak müşterilerden yapmış olduğunuz kredi kartı ile tahsilatları takip edebilir, kendi kredi kartınızla yaptığınız harcamaları takip edebilir, bankaya ödemeniz gereken provizyon kesintilerinin takibini gerçekleştirebilir ve kredi hesaplarınızın tüm takibini gerçekleştirebilirsiniz. Banka kaydını oluşturmak için banka modülünde yer alan banka kaydı alanına geliyoruz. Oluşturacağımız bankanın adını, şubesini, şube kodunu, yetkili telefon bilgisi gibi bilgilerini girdikten sonra alt tarafta yer alan Kaydet butonuna basarak kaydı tamamlıyoruz. Genel bilgiler sekmesinde yer alan resmi tatil tanımı alanından dilediğiniz herhangi bir resmi tatil grubunu seçebilirsiniz. Örneğin bankaların çalışmadıkları cumartesi ve pazar günlerini resmi tatil olarak belirleyebilir ve bu tarihlere denk gelen POS veya kredi kartı hareketlerinin vadelerini tatil bitim gününe aktarılmasını sağlayabilirsiniz. Resmi tatil tanımlarını program içerisinde yetkili modülünde yer alan resmi tatiller alanından oluşturabilirsiniz. Bu alandaki tüm bilgileri doldurup banka kaydını tamamladıktan sonra alt hesaplar sekmesine gelerek kaydettiğimiz banka ile ilgili alt hesap tanımlamalarını oluşturmamız gerekiyor. Eğer bankaya ait herhangi bir alt hesap tanımı oluşturmazsanız banka modülü kullanmak istediğiniz alanlarda banka karşınıza gelmeyecektir. Oluşturacağımız alt hesabın hesap tanımını, alt hesap numarasını, IBAN numarasını ve SWIFT kodunu yazalım. Hesap türü alanından alt hesabın TL veya döviz cinsinden ilgili birimini seçim yapalım. Hesabın vadeli veya vadesiz olma durumunu görmüş olduğunuz alandan seçim yapalım. Eğer şube sistemi kullanıyorsanız oluşturduğunuz alt hesabı diğer şubelerin kullanıp kullanmayacağı ile ilgili seçimi bu alandan gerçekleştirebilirsiniz. Hesabınızın açılış tarihini, eğer kapanmış bir hesap ise kapanmış tarihini ve opsiyon kredi limitini bu alanlara kaydedebilirsiniz.
Opsiyon kredi limiti oluşturduğumuz alt hesap için maksimum girilebilecek kredi değerini ifade etmektedir. Bu alanda yer alan rotatif kredi hesabı seçeneğini işaretleyerek kredi limiti belirtmemiz durumunda oluşturduğumuz alt hesap bizim kredi hesaplarımızdan birisi olmuş olacaktır. Bankalardan kullandığınız krediyi kaydederken rotatif kredi hesabı işaretli olan alt hesaplar karşınıza listelenecektir. Alt hesabı kaydetmek için orta kısımda görmüş olduğunuz Kaydet butonuna basıyoruz. Bu bankaya ait yeni bir alt hesap oluşturmak için ise Ekle butonuna basabilirsiniz. Alt hesap oluşturma işlemi sonrasında POS sekmesine gelerek anlaşmalı olduğumuz bankaların POS cihazlarından yapacağımız çekimler için taksitleri belirlememiz gerekiyor. Bunun için öncelikle orta kısımda görmüş olduğunuz Ekle butonuna basıyoruz. Oluşturacağımız çekim türünün tanımını yazıyoruz. Taksit sayısı alanına eğer tek çekim kaydediyorsak 1 yazıyoruz. Taksit sayısı alanına oluşturduğumuz taksit değeri kaç ise ilgili rakamı yazabiliriz. Provizyon oranı alanına kaydettiğimiz çekim türü karşılığında banka bizden yüzde kaç oranında provizyon kesintisi alıyorsa ilgili rakamı yazmamız gerekiyor. Vade günü alanına çekim sonrasında ilgili tutar hesabımıza kaç gün içerisinde yansıyorsa gün değerini yazmamız gerekiyor. Örneğin POS çekimini yaptıktan bir gün sonra ilgili tutar hesabımıza yansıyorsa vade günü alanına 1 yazmamız gerekiyor. Satış vade oranı alanına taksitli çekimler karşılığında müşteriye yansıtmak istediğimiz vade oranını yazabiliriz. Örneğin taksitli işlemler karşılığında bankanın bize yansıttığı provizyon oranını biz de vade oranı kısmına yazarak bu rakamı müşteriye yansıtabiliriz. Bağlı olduğu hesap no alanına oluşturduğumuz alt hesaplardan bir tanesini seçim yapmamız gerekiyor. Bu POS tanımı kullanılarak yapılan işlemler seçmiş olduğumuz alt hesaba yansıyacaktır. Kredi kartı sekmesinden kaydettiğimiz bankaya ait kendi kullandığımız kredi kartlarını tanımlamamız gerekiyor.
Kredi kartımızın hesap türünü, tanımını ve kredi kartı numarasını yazalım. Hesap kesim günü kredi kartımızın her ayın hangi gününde hesabının kesildiğini yazacağımız alandır. Burada yaptığımız örneğe göre kredi kartımızın hesap kesim tarihi ayın 25'i, son ödeme tarihi ise bir sonraki ayın 16'sı olarak belirlenmiş. Tercihinize bağlı olarak kredi kartınızın son kullanma tarihi, güvenlik numarası ve benzeri bilgilerini bu alana kaydedebilirsiniz. Eğer şube sistemi kullanıyorsanız ve kredi kartınızı diğer şubelerinizle kullanabiliyorsa bu alandan diğer şubeler kullanabilsin seçeneğini evet yapmanız gerekiyor. Kaydettiğiniz bankaya ait aynı zamanda çek defteri de kullanıyorsanız çekle ilgili tanımları bu alana kaydetmeniz gerekiyor. Bu alandaki başlangıç no ve bitiş no çek defterimizde yer alan çek numaralarını ifade etmektedir. Verilmeye hazır no ise çek defterindeki numaralardan en son hangisinde kaldığınızı göstermektedir. Bağlı olduğu hesap no alanından alt hesaplardan kaydetmiş olduğumuz hesap türlerinden birini seçim yapalım. Oluşturduğumuz çek tanımı ile ilgili herhangi bir işlem yaptığımızda seçim yaptığımız alt hesaba yansıyacaktır. E-Ticaret Sanal Post sekmesinden eğer AKINSOFT WOLVOX E-Ticaret programını kullanıyorsak, bankanın bize vermiş olduğu sanal post bilgilerini kaydederek oluşturduğumuz sanal post tanımının e-ticaret sayfamız üzerinde görünmesini sağlayabiliriz. Bu alana kayıt girişi oluşturabilmek için öncelikle bankadan sanal post tedarik ederek bankanın bize vereceği kullanıcı bilgilerine ihtiyacınız bulunmaktadır. Banka kaydını tamamlamak için alt tarafta yer alan Kaydet butonuna basmamız gerekiyor.